Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. yirmi fazlası altmış olan sayı kaçtır? yirmi fazlası altmış olan sayı kaçtır? Böyle bir problem karşımıza çıktığı zaman bir sayı var. altmış fazlası altmış olan sayı kaçtır? Bu sayıya kutu diyelim. Kutunun içinde bir sayı var. yirmi fazlası diyor. Artı yirmi fazlası eşittir altmış. yirmi fazlası altmış olan sayı kaçtır? Kutunun içinde bir sayı var. yirmi eklediğimiz zaman altmış oluyor. Acaba kutumuzun içindeki sayı kaçtır? Böyle işlemleri yapmak için biliyorsunuz ters işlem yapıyoruz. Ters işlem neydi? Bu taraftan bu tarafa doğru işlem yapıyoruz. Her zaman buradan bu tarafa doğru yapmıyoruz. Böyle birinci bilinmeyeni bilinmiyorsa hmm, ters işlem yapıyoruz. Ters işlemde yalnız buradaki işareti değiştiriyoruz. Artıysa eksi yapıyoruz. Eksi ise artı yapıyoruz. Unutmayalım. Ters işlemde işaretleri değişir. Toplamaysa çıkarma yapıyoruz. Çıkarmaysa toplama yapıyoruz. Burada fazlası dediği için toplamaydı. Ters işlem yapınca eksi, yani çıkarma işlemi yapacağız. altmıştan yirmiyi çıkaracağız. yirmi fazlası altmıştı. Fazlalığı çıkarıyoruz. yirmiyi çıkarıyoruz. sıfır aşağı. altıdan iki çıktı. dört kaldı. Unutmayın. Basamaklar alt alta gelecek. Bu çok önemli. Birler basamağı, onlar basamağı alt alta geliyor. sıfır, altıdan iki çıktı. dört kaldı. Kutumuzun içindeki sayı kırk imiş. Yazalım buraya kırkı. Kırmızıyla yazalım şöyle. Toplamasını yapalım. kırk artı yirmi eşittir altmış yapar. Gerçekten de sağlamasını yaptığımız zaman kırk sayısına yirmi eklediğimiz zaman altmış oluyor. kırk, yirmi fazlası, kırkın yirmi fazlası sıfır, dört, iki daha altı, altmış oluyor. yirmi fazlası altmış olan sayı kaçtır? Kutunun içindeki sayıya yirmi eklediğimiz zaman altmış oluyor. Kutunun içindeki sayıyı bulmak için ters işlem yaptık. Ters işlemde artıysa eksi, eksi ise artı yapıyoruz. Yani toplamaysa çıkarma, çıkarmaysa toplama yapıyoruz. Burada toplama olduğu için çıkarma işlemi yaptık. altmıştan yirmiyi çıkarttık, kırkı bulduk. Ve kutunun içindeki sayımız yani yirmi fazlası altmış olan sayıyı bulduk. Kaçmış? kırkmış.